Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sihirli kağıt yapacağız. Malzemelerimiz kağıt, kürdan, pastel boya. Sadece bunlarla sihirli kağıt yapacağız. İsterseniz başlayalım. Evet, ben ilk önce şu rengi kullanmak istiyorum. Şöyle şu şeritler hizasında boyalar yapacağım. Evet, şimdi boyayalım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, böyle de çiziliyor. Bence çok güzel oldu. Evet. Sihirli kağıt.